Kiloluk adam pazar, pazar filesi. Ya hangi gurursuz, hangi onursuz, hangi aşağılık, hangi pislik bir insan yüz elli kiloluk bir adam Venezuela'ya kit getirirken Cumhuriyet Gazetesi gümrük kayıtlarını patlattı, kit gitmemiş, torbayla getirdi lan. Bu nasıl bir onursuzluk lan? Bunu kim diyebilir lan? Bak Neyzen Baba sen, senin gibi gazeteciler, çakmalar, düşkünler, bir de o sahte yorumcular var ya. Bir de hep bana diyorlar ki Neyzen Baba'dan oku. Kardeşim küfürsüz olanları okudum, bu sonuncusu. Geri kalan küfürlü ben hepsini biliyorum ama ayıp okunmaz. Bak ne diyor? Düşkün. Neyzen Baba ne diyor bak. Allah diyor senin hamurunu necasetle yoğurmuş. Senin diyor suçun yok ki oğlum. Anan seni tuvalette nokta nokta yaparken yanlışlıkla doğurmuş. Lan hiç utanmadın mı onu yazarken ya? İnsanlığın bittiği, onurun, şerefin, her şeyin bittiği, öldüğü an lan sen şerefi, onuru öldürdün lan. Ulan bunu yaz deyip kafana gülle vursalar, ulan yazmam, yalan da bu kadar yalak değilim demen lazım lan senin. Ulan bir kendinize gelin, insanlığınızı kaybetmişsiniz. Lan ben suç örgütülüyüm. Tamam. Ulan siz insan değilsiniz. yüz elli kiloluk adam pazar, pazar filesi. <laughs> Bir de diyor bu da diyor MİT gelir kafasına sıkar. Al sülüğü gel. O tartışmacılar var ya, çoğu da eski asker. Hadi. Siz hepiniz benden yiyen gelsin. Yok, MİT gelecekti. Ya kıymetli dostlarım, parayla adam öldüren kiralık gruplar var uluslararası. Onlarla görüşüyorlar ya. Bir Arnavut, bir Sırp grup onlarla görüştüler, bir de Rus grup. Tabii geçmişte benim hayatım hep insanlara iyiliklerle geçti. Bir türlü aynı dakikada tak tak her şeyi nasıl biliyorum, öğreniyorum diyorsunuz ya. Çocukluğumdan beri hep iyilik yaptım. Her kesimden insana. Bir tane Hadepli, ben cezaevlerinde bana mektup yazan herkese elektronik kol, elektronik bacak yaptırıyordum. Bir tanesi mektup yazdı. Ben dedi, siyasi.
İşte P K K şeyi dedi, bir cezaevindeydi. İzmir tarafında zannediyorum o arkadaş. Çocuklarım dedi gelince onların yanında ayaklarımın üzerinde çıkmak istiyorum. Ayağı yoktu zannediyorum. Ben oraya doktor arkadaş yolladım cezaevine. O arkadaşın ayağını yaptı. Bizim yanımızdakiler dedi ki ya dedi böyle böyle o dedi bunlardan dedi. Kimden olduğu dedim önemli değil. O adam da ölmedi yaşıyordur. Çıkar ortaya söyler. Her insan çocuğu cezaevine ziyarete gelince ayağı yoksa mekanik bir ayakla da olsa onun yanında dik durmaya hakkı vardır dedi. Ulan biz düşmanlarımıza bile böyle mert davrandık. Ulan kahpesiniz siz. Adam değilsiniz ulan siz.